Uzun bir aradan sonra bir hasat videosu çekelim dedik. Yaklaşık bir aydır havuza ellemiyoruz. Yani yem hasat yapmıyoruz. Bu sefer yem çoğaldı. Daha önce de böyle denedik. Yaklaşık 10 kiloya kadar yem alabiliyoruz aylık hasatlarda. Evet. Şimdi yakından da göreceğiz. Havaların soğuması da tabii etken. Daha iyi oldu. Yeterli. Evet. Şöyle bakalım, yıkayalım. Tabii bu arada yemimiz daha önceden ince bir yemdi. Onu kalın yeme çevirdik. Kalın yem aşıladık. Daha iyi tutundu ve daha kilo bazında daha iyi verim aldık. O yüzden kalın yemi çoğalttık. Yem olarak buraya dökebilirsin. Buraya dök önce. Yem olarak tavuk gübresi kullanıyoruz. Tavuk gübresini sulandırıyoruz. Yaklaşık 2 gün sonra birer tas olarak havuza döküyoruz. Evet, sonra bir daha yapalım. Tamam, dök onu. Tamamdır. Dök onu artık havuza. Yeni kum alalım. Suyumuz her zamanki gibi yeşilleniyor. İster istemez alg yapıyor. Gördüğünüz gibi şimdiden daha ikinci kovada yaklaşık 2 kilo kadar yem çıktı. 1,5 kilo aralarında.
Bekle bakalım. Tamam. Bak orayı da. Evet. Gayet iyi. Tabii yine havuzun tamamını hasat etmiyoruz. Beşte birini falan bırakıyoruz. Tekrardan yayılıyorlar oradan. Evet. Ortalama iki kovada aldığımız tubifex. Şimdi suyu dökeyim. Daha yakından göreceğiniz. Gördüğünüz gibi. Ve temiz, kokusuz. Tamam. Onu da döktüm. Şu demirde de havuz şey mi kaldı? Tubifex mi var? Demirdekini de alabilirsin. Bu kenardan da alabilirsin şuradan. O kenara al olmazsa.
Gördüğünüz gibi havuzdan alırken de canlı yemler gayet belirgin bir şekilde görünüyor. Daha önceden her hafta hasat ettiğimiz için çok üremiyorlardı. Yani biz üremeye fırsat vermeden topluyorduk. Şu an canlı yemimiz geliyor düzenli. O yüzden aylık hasatlar yapıyoruz. 3 haftalık. Verim bayağı arttı. Evet. Gördüğünüz gibi bu da diğer kovamız. Yaklaşık 1,5 kilo yem de orada var. Evet. Tamam. Şimdi öbür tarafa. O taraftan dökersen. Orası almaz onu, diğer kovaya döker. Tamam.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet bereketli bir hasat oluyor. Siz de yapabilirsiniz. Elinizin altında sürekli hazır tubifex'iniz olur. Umarım video yardımcı ve eğitici olmuştur.